Eyvallah Bayram Bey, nasılsın? Selamünaleyküm. Hocam nasılsın? Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Hocam nasılsın? İyisin inşallah. Allah razı olsun. Yani mesela bu çocuk güzel okudu, bu çocuk birinciliği hak etti, şu çocuk ikinci.
Battalgazi Belediye'mizle çok yakın ve güzel programlar icra ettik. Bugün de Allah'a hamdolsun böyle Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu Kadir Gecesi'nde, diğer bir ifadeyle Ramazan ayının zirvesi olarak ifade edilen bir gecenin arefesinde burada çok güzel bir program için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle bu programın icrasında emeği geçen belediye başkanlığımız başta olmak üzere il ve ilçe müftülüklerimize ve diğer bütün mesai arkadaşlarına özellikle teşekkür ediyorum. Bu geceden itibaren özellikle şöyle imkanı olanlar bir televizyonlara baksınlar. Bu pandemi nedeniyle biraz engellenmiş olabilir ama Mekke Vadisi bir insan denizine dönüşmektedir. Dünyanın dört bir ucundan Ramazan ayının umresi için vahyin nazil olduğu Kadir Gecesi'ni müşahede etmek için dünyanın dört bir yanından insanlar Mekke'nin vadilerini adeta bir deniz dalgası gibi doldurmaktadır.
Ramazan ayı biraz önce hocam çok güzel bir şekilde ifade etti. Müminin istifade etmesi gereken bir ay olduğunu ifade ettiler. Hele bizim hayatımıza yön ve anlam veren Kur'an'ın Ramazan'ın son günlerinde nazil olması ve bu kitabın insanlar için bir hayat kaynağı olması, bir ışık ve yol gösterici olması anlamında çok önemli. Bizler de belediye olarak, müftülüğümüz olarak, kaymakamlığımız olarak insanları Kur'an'la barıştırmak, insanları Kur'an'la yeniden tanıştırmak, raflardan ve kılıflardan Kur'an'ı indirip hayatımıza anlam veren ve önem veren nasıl faydalanılması gerektiği ve bununla nasıl yol yürüyeceğimizi anlatma, ifade etme noktasında bugün bu programı düzenlemiş olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte, bugünden, bu andan itibaren Kur'an bizim ilham kaynağımız, bizim rehberimiz, bizim yol göstericimiz olur. Tabii değişik kurumlar bu tür programları ifa ediyorlar. Ama önemli olan bizim Kur'an'ı evlerimizde, hayatımıza dahil etmemiz çok anlam kazanıyor. İnşallah Türkiye'mizde de hakikaten özellikle son yıllarda yapılan çalışmalarla topluma Kur'an'ı sevdirmek noktasında güzel çalışmalar yapılıyor. Şu an TRT'miz Ramazan ayı boyunca bu programı düzenliyor. Hakikaten Kur'an'ı güzel okuyan bir kişi, bir sedayla karşılaştığınızda siz kendinizi ondan alamıyorsunuz. Değil mi hocam? Mekke döneminde tabii Kur'an okunurken müşrikler gizli bir şekilde gelip onu dinliyorlarmış. İnşallah bizim hayat rehberimiz olur. İnşallah bize rehber olur, yol gösterici olur. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Rabbim sağlıkla, afiyetle bizleri, hepimizi nice bayramlara ulaştırsın diyorum. Allah'a emanet olun. Hani diyor ya, şimdi Kur'an zamanı. Gerçi Sayın Valim de konuştuktan sonra inşallah istifade etmiş olacağız o güzel seslerden. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Mübarek Ramazan ayında, Kur'an ayı olarak da nitelendirdiğimiz bu ayda ve az önce hocamızın da ifade ettiği gibi Kadir Gecesi'nin de arefesinde böyle güzel bir programda bizleri buluşturduğu için öncelikle belediye başkanımıza ve Battalgazi Belediye'miz personellerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel düşünülmüş, ince düşünülmüş bir program. Böyle manevi haz ve lezzet alabileceğimiz bir ortam olduğunu düşünüyorum ve kendi açımdan da istifade etmeye çalışıyorum. Peygamber Efendimiz bir hadisinde sizin en hayırlınız Kur'an öğrenen ve öğreteninizdir şeklinde ifade buyurmuş. Dolayısıyla ben de burada bu genç evlatlarımızı, Kur'an kursundan gelen, İmam Hatip'ten gelen ve değişik yerlerden gelen genç evlatlarımızı görünce Kur'an öğrenme ve öğretme meselesi hafızamda benim küçüklüğümde ve benim gençliğimde bir kısım anıların canlanmasına vesile oldu.
Kendi içimde birazcık duygulandım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. İnşallah bugün burada hangi hocamız kazanırsa kazansın aslında çok önemli değil. Önemli olan Kur'an-ı Kerim'in hayatımızda bir yer edinmesi adına bu tür faaliyetleri ve aktiviteleri düzenlemeye devam etmemiz. Biz Türk milleti olarak bizim için kutsal olan şeyler vatan, millet, bayrak ve bunun içerisinde, bunun paralelinde bizim için kutsal olan şeyler Peygamberimiz, Kur'an'ımız, Allah'ımız, kitabımız. Bunlar bizim için mukaddes olan şeyler. Bu mukaddeslerimize, mukaddesatımıza sahip çıkma noktasında gösterilecek olan her türlü gayreti canı gönülden alkışlıyor ve tebrik ediyorum. Bu vesileyle tekrardan Battalgazi Belediye'mizi tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Şimdiden de Kadir Gecenizi ve inşallah ulaşacağımız Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا مرسلين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا. قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم ادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Evet, Sayın Kudüs ziyareti ödülümüz olacak. Ve şu anda üçüncü olan Sait Yetiş yarışmacımıza edecekler.
Sizden de Allah razı olsun. Kur'an muhafazalarının üzerinde isim yazıyor ya hocam, ondandır.